Senle böyle telefondayken alttan kim yazdı? Hande.
Aa,
Ha, Amsterdam'dan. Çok selam söylüyor. Aydın abi sana söylemek istedim. İlk ben evleniyorum.
aa,
Evet.
Hollandalı mı?
Bilmiyorum herhalde. Şimdi arayacağım.
Hayda.
Evet, evleniyorum yazdı.
Ay yavrum.
Evet.
İyi.
Sormadın, sorarsın şimdi ne iş yapıyormuş, kimmiş.
Hayır canım.
İlk soru Hollandalı mı?
Hı.
Bilmiyorum, Türk mü?
Tabii. E de, düğün yapıyorlar.
Ne ya? Öyle uygun görüyor. Anne sana göre düğün yapılmaz. Sen kimi düğününe de gidemeyeceksin ki?
Nadir'in oğlu.
İstiyor muydun?
Çok istiyordum.
Ama şimdi nasıl bineceksin sen? Koruyamazsın ki kendini uçakta.
Korurum belki. Nasıl gitmiştim evvelki sene?
Sen çift maskeye bile dayanamıyorsun. Şeyde çıkarayım diye hastanede doktorun yanında fenalaşmışsın. Millet oraya özel maskeyle biniyor.
Fenalaşmadım ya.
O benim taktığım.
He.
Aa,
Artı bir saat dayanırım.
dayanamazsın, şansın da yok.
Yok da.
Millet bir de onun üstüne şey takıyor.
Ne?
Paravan böyle o mik şey var ya, evet.
Mika. Mika gibi. Ama.
Evet, çift maskenin üstüne. Ay.